Şimdi elli bin T L'lik bir Tofaş'ın yanından geliyor bize. elli dokuz bin T L'lik. Onda mesela yakmıyor dediler. Eyvallah duman falan da atmıyordu ama demişin işte burada motorcu arkadaşlar konuşuyor sonra diyor ki abi o içinde döndürüyordur duman atmıyordur diyor.
<laughs>
Yani mutlaka yakıyor ama ne kadar yaktığı önemli.
Ya yakıyor abi tabii.
Yani yağ bidonuyla geziyor musun gezmiyor musun?
Ya gazlı olduğu için abi doğal olarak yakıyor.
O önemli.
Sekmanlar zamanla aşındığı için.
Evet. Bir bagaj içine de bakalım kanka.
Tamamdır abi.
O da önemli detay. Bu arabada tesisat var ve tesisatla beraber satılıyor arkadaşlar. Bu arada harbiden Şahin S mi?
Yok abi düz Şahin.
Değil. Düz Şahin. <laughs> Tamam. Zaten Şahin S'e bunun modeli yetmiyor galiba.
<laughs> Yetmiyor abi, düz Şahin.
İki tane amfimiz var, basımız var. Cam altında pandizotta dört tane Pioneer kolonumuz var arkadaşlar.
Ön kapılar da var.
Kapı işlerimiz var. Teybimiz ne?
Kenwood'un teybi abi. İçini boyamadık abi, o yüzden böyle bagaj içi.
Evet. Yo abi baktım kordonlar falan sıkıntı yok. Bu orijinal.
Aynen abi, bu değişen parça değil.
Güzel kankacığım. Bir koltuklara bakalım. Koltuklarımızda sigara yanıkları var.
<laughs> Daha.
Normal her Tofaş'ta olduğu gibi.
<laughs>
Ya şu hastalık bunlarda ya kanka.
Abi şu vida yerleri var ya, vida yerlerinden sallanıyor.
Evet. Evet ya.
Ayakları sağlamdı, vida yerlerinden sallanıyor.
Hastalık ya vallahi.
Kaynatılması lazım.
Ya genel arkadaşlar tabii ki torpidoda çatlaklar var. Ee, yapacak bir şey yok.
Bundan önceki torpidosu pütürlüydü abi. Ben değiştirdim.
Ha.
Başka torpido taktım bu araca. Daha kötüydü.
Bir çıkalım mı yola? Bir de yolda bakalım ya, merak ediyorum.
Olur abi, buyur.